Merhabalar hepinize, nasılsınız? Umarım çok ama çok iyisinizdir. Bugün size son zamanlarda okuduğum ve okuduğum kitaplar arasından en çok hoşuma giden 5-6 kitaptan bahsedeceğim. Hızlıca geçeyim. En sevdiğim Kızıl Kahkaha. Leonid Andreyev, Rus bir yazar. Kızıl Kahkaha yazarımız bu kitabı Rus-Japon Savaşı'nın hemen akabinde ele alıyor ve yazmaya başlıyor. Kahramanımız bir asker ve bu asker savaş esnasında günlük tutuyor. Daha sonra günlüğünü kardeşi devam ediyor, erkek kardeşi devam ediyor. Fakat beni bu kadar etkileyen ve herkese mutlaka ölmeden okumalısın dememe sebep olan şey şu. Bir kere kitabın içinde yani savaşa dair insan duyguları o kadar güzel aktarılmış ki benim okuduğum en ama en çarpıcı savaş karşıtı eserlerden biriydi ve sanıyorum 76 sayfa mıydı? Evet, çok ince bir kitap aslında ama çok etkileyiciydi. Çok sevdim. Ve bu kadar az sayfa sayısıyla bu kadar yoğunluklu ve kaliteli bir şeyin aktarılması gerçekten yazarın başarısı diye düşünüyorum. Yani özellikle savaştan sonra eve gelişinden sonraki o süreç, oradaki bir askerin bu kadar kanlı bir savaşın içinden çıkıp evine geldiğinde nasıl hisseder? Çevresindeki insanlar nasıl hisseder? Çevresindeki insanlar onun psikolojisini nasıl etkiler? Yani insanın o ruhsal akımını öyle güzel anlatıyordu ki gerçekten hayran kaldım ve bir kez daha savaşı neden hiç sevmediğimi tekrar hatırladım. Kesinlikle benim başucu kitabım ve mutlaka ölmeden önce tekrar okumak isteyebileceğim bir eser. Eğer okumadıysanız henüz lütfen en kısa sürede bir şans verin, tanışın ve okuyun bu kitabı. İkinci anlatacak olduğum kitap ise 39 Basamak. Aslında kitap çok hızlı akan polisiye bir eser. İskoç yazarımız John Buchan tarafından yazılmış ve burada yarattığı karakter aslında Macera dolu bir hayatı olan ama sonra Afrika'da bu hayatı tabii ki ama sonra İngiltere'ye yeniden dönmek isteyen bir İngiliz vatandaşı. Kendisi İngiltere'ye döndüğünün ikinci günü artık İngiltere aslında kendisine uygun bir yer değil ve buradan gitmeli miyim acaba gibi buhranlara girmeye başlıyor daha ikinci günde. Fakat komşusunun bir gün kapısını çalması, hatta <laughs> ikinci gün sanıyorum, kapısını çalmasıyla ve komşusunun ona anlattıklarıyla birlikte hayat bambaşka yönde değişen kahramanımız bir anda kendini uluslararası bir olayın içinde buluyor ve bu olayı çözmesi, yani kendinden başka çözecek kimsenin kalmamış olması onu bu olayın peşine düşmeye itiyor. Ve böylelikle kahramanımızın macerası başlıyor. Burada kitap daha sonra o kadar tutmuş ki bu kahramanımızın yeni maceraları olmuş bildiğim kadarıyla ve hatta filmlere, birçok filme ve diziye de konu olmuş diye biliyorum. Eğer böyle renkli ve güzel bir şey okumak istiyorsanız değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Bizden biri Hüseyin Rahmi Gürpınar, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç kitabı. Şimdi sanıyorum 1905 yılında işte Osmanlı'da Kuyruklu Yıldız'ın, Halley Kuyruklu Yıldız'ın dünya çarpacağından bahsediliyor. Öyle bir haber, işte kıyamet kopacak falan gibi bir duyumlar çıkıyor ortaya. O dönemin insanları da tabii ki korkuyorlar, panik yaşıyorlar vesaire. Sanırım bu yazarımıza ilham verecek olmuş olmalı ki yazarımız bu konuyu ele almak istiyor ve bu konudan güzel de bir aşk, hem aşk hem de böyle ya çok komedi tadındaydı. Size şöyle söyleyebilirim. Okuduğum böyle en çok gülerek okuduğum, en böyle tebessüm ederek okuduğum, özellikle başlarda kitaplardan biriydi. Türk Edebiyatı kitaplarından biriydi. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın dilini çok sevdim. Çok bizden böyle çok sıradan, hem çok günlük hayatın içinden hem böyle yani laubali de değil ama çok güzel bir dil var. Çok sevdim gerçekten. Diğer eserleriyle de tanışmak istiyorum. Dediğim gibi yazarımız bu Halley yıldızından, kuyruklu yıldız dünyaya çarpacak diye söylenen yıldızdan etkileniyor ve sonra bir kitap yazmaya karar veriyor. İşte elimizde tuttuğumuz bu kitap ortaya çıkıyor. Burada bir genç çocuk var. Kadınlardan nefret eden genç bir adam ve bu adam kadınlardan öç almak için kendince böyle gökyüzüyle de fazla ilgili bir adam. Kadınlardan öç almak için evinde böyle bir konferans düzenliyor ve çevredeki kadınları toplayıp işte bu kuyruklu yıldız çarptığında dünyamızda neler olacak, işte İstanbul nasıl etkilenecek falan gibi böyle kadınları korkutmak için bir şeyler yapıyor, planlar yapıyor. Hatta o planları biraz da renklendiriyor. Spoiler vermeyeyim şimdi. Gerçekten tatlıydı. Fakat Sonra bir mektup geliyor bu genç çocuğa ve bu genç çocuk bu gizemli mektubun sahibinin peşine düşüyor. Sonra buluşuyorlar mı, buluşamıyorlar mı? Aralarında neler oluyor? Onları okuyup siz görebilirsiniz. Çok tatlı, çok sevimli bir kitaptı gerçekten. Stefan Zweig ya da Stefan Zweig. <laughs> Sanırım doğrusu Stefan Zweig. Bir Çöküşün Öyküsü kitabı yine çok ince ama çok etkileyici. Beni etkileyen noktası şu oldu. Aslında burada bir kraliyet soylusu aslında gelin olarak girmiş. Yani tam ama soylu bir <laughs> yani soylu bir kadının saraydan kovulup sanırım Normandiya'ya gönderiliyordu. Oradaki saraydan kovulduktan sonraki hayatının aslında hiç istemediği bir hayat olduğunu, işte o Paris'in güzelliğini, o Paris'in şaşalı hayatını özleyişini anlatıyor ve yeni geldiği yerdeki o çöküşün öyküsünü anlatıyor. Şimdi bu kadar kısacık ve seni etkileyen şey ne dersen, hani konuda böyle baktığında biraz şey, hani basit gibi geliyor belki anlatılacak, hani bu konudan ne kadar büyük bir şey çıkabilir gibi düşünüyorsunuz belki ama yani Zweig o duyguyu, o kadının içsel çatışmalarını, o buhranını öyle güzel yansıtmış ki yani ben gerçekten böyle eserlerde o ruhu yakalayıp o psikolojiyi doğru şekilde aktarabiliniyor olan eserleri gerçekten çok seviyorum. Bir Çöküşün Öyküsü onlardan biriydi. Zweig gerçekten çok çok güzel yazmış. Yani herhalde Zweig'ın en sevdiğim ilk üç eserinin arasına girer. Çok kısa ama o duyguları o kadar ustalıkla aktarmış ki gerçekten bayıldım. Sıradaki kitabım İnsan Sürümü 0.4. Aslında bu kitabı bana, bu arada yanında değil, arkadaşımın kitabıydı. Bu kitabı bana İzmir'deyken ev arkadaşım önermişti ve ben çok severek okudum. Lütfen sen de oku. Özellikle sonu çok güzel dedi. Şimdi başlarda kitap inanılmaz akıcıydı. Çok güzel gidiyordu. Sonra böyle ortasına geldim. Heyecanla da ilerliyorum ama ortasına geldikten sonra şöyle bir şey oldu. Kitap sanki bir anda böyle Amerikan gençlik dizilerine döndü. O kadar ya dedim lütfen bunu yapma, hani bu yazarı o kadar kızdım ki, ama sonra kitabın sonuna hem arkadaşımın tavsiyesi üzerine kitabı devam ettim. Hem de böyle çok kitap yarım bırakma huyum yoktur zaten. Ama ona gerçekten katlanamayacak kadardım. Bir de arkadaşım da çok yani kıymet veririm fikirlerine. Hani onun önerdiği bir kitap böyle çıkmış olamaz dedim. Sonunda kesinlikle farklı bir şeyler oluyor olmalı falan diye düşündüm. Gerçekten de öyle oldu. İyi ki devam etmişim. Kitabın sonu, yani kitabın sonuna geldiğinizde o aradaki o işte Amerikan gençlik dizileri vari senaryonun neden öyle olduğunu, o kısmın neden öyle olduğunu daha net anlıyorsunuz. Yani o basitleştirmenin aslında bir sebebinin olduğunu anlıyorsunuz ve sonuç itibariyle sonu muazzamdı. Çok güzeldi. Eğer bilim kurgu alanında okumalar yapmaktan hoşlanıyorsanız kitaba bir şans verebilirsiniz bence. Bir kitabımda Mary Shelley'nin kitabı. Mary Shelley ile ilgili bir video çekmiştim. Ama Frankenstein'ın giriş kısmında Mary Shelley'nin bu kitabı yazarken ki serüveni anlattığı bir kısım varmış. Tabii ben bu videoyu çekerken, yani Mary Shelley'nin hayatını çekerken o videoyu izlememiştim. Dolayısıyla o kısmı okumamıştım. Yani kitabı okumamıştım. Dolayısıyla keşke dedim bu kitabı okuyup videoyu öyle çekseydim. Çünkü Mary Shelley'e dair orada çok fazla şey var. Videoda anlattığım birçok şey var evet ama Mary Shelley'e eksik kaldığını düşündüğüm kısımlar oldu. O yüzden eğer siz kitabı alırsanız o kısmı mutlaka mutlaka okuyun. Ve 1800'lü yıllarda yazılmış bir eser, bir kadın tarafından yazılmış bir eser, bir bilim kurgu ve bu kadar güzel yazılabilir diye söylüyorum. Kitapla ilgili söyleyebileceğim ne var bilmiyorum ama 1800'lü yıllarda yazılan bir eserin hayal gücünün bu kadar güzel olması beni çok etkiledi. Eser hakkında zaten o videoda da fazlasıyla bilgi vermiştim ama yine üstünden şöyle bir geçebilirim. Burada bir Doktor Frankl adında bir doktorumuz var ve bu doktor aslında çok meraklı bir genç ve bir insanı yoktan var edip bir yaratık yapmak istiyor. Fakat bu yaptığı insanla sonra ciddi anlamda hoşlanmıyor ve aslında Mary Shelley'nin bazı noktalarda ki o yaratıkla, o canavarla Doktor Frankl ona böyle sesleniyor, canavar diyor. O canavarla doktorun arasındaki sohbeti okuduğunuzda şey hissediyorsunuz. Aslında Mary Shelley Tanrı ile insan arasındaki konuşmayı bir noktada ele alıyor gibi. Hani beni sen yarattın ve yarattığın şeyi yalnız mı bırakıyorsun? Yani gibi şeyler oluyor. Şimdi çok spoiler vermemek adına içerikten çok bahsetmek istemiyorum ama doktorumuz yarattığı şeyden hiç memnun değil. Fakat bir yaratıcı bana sormadan beni yarattın diyen canavarımız da ona madem beni yarattın bana bir eş de yarat gibi bir talepte bulunuyor. Orada doktor gerçekten bu eşi yaratmak istiyor mu, istemiyor mu? Hani orada yaratırsa bir eş daha ne gibi sıkıntılar olabilir ya da bu canavara güven olabilir mi, sözünü tutabilir mi gibi böyle kendi arasında çelişkiler yaşıyor. Kendi ruhsal durumunda çelişkiler yaşıyor. Acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Yapmam doğru olur mu, olmaz mı gibi.
Böyle bir kitaptı. Aslında çok güzeldi. Farklı farklı duygular uyandırdı. Bazı noktalarda hani gerçekten o yaratıcı doktora çok kızdım. Hani madem bir şey yarattın gerçekten yalnız kalmamalıydı falan dedim. Burası biraz spoiler olabilir ama neyse. Ama bazı noktalarda da gerçekten canavara da kızdım. Ama aslında canavarın şöyle çok yaralanıyor. İnsanları tanıdıkça insanlarla aslında çok yakın temas kurmak istiyor. Bir insanların arasına karışmak istiyor. Fakat onun farklılığından dolayı insanlar onu ötekileştiriyor ve işte aslında orada hayatın içindeki ötekileştirmeyi de görüyoruz. Yani biz de bizden farklı görünüşteki insanları nasıl ötekileştiriyoruz? Aslında bunu da bence ufak ufak ince ince işlemiş Mary Shelley. Sadece insan olarak düşünmemize de gerek yok. Yani bizden farklı olan bütün canlılara karşı önceliğimiz biz gibi davranıyoruz ve onları ötekileştiriyoruz. O yüzden Mary Shelley gerçekten burayı da küçük küçük işlemiş. Ben çok keyifli okudum. Umarım sizler de keyifli okursunuz. Bir şey daha. Aslında bunu okumadım. Sesli kitap olarak dinledim ve benim sesli kitap dinleme gibi bir aslında çok alışkanlığım yok. Ben aslında var ama şöyle. Ben sesli kitapları daha önce geçmişte okuduğum ve yeniden okumak istediğim kitaplar olarak dinliyorum sesli kitapları. Çünkü kitap okumayı seviyorum. Yani o yüzden okumak istediğim bir kitabı ilk kez, ilk elden dokunarak ben okumuş olmak istiyorum. Hani bir başkasının bana okumasını istemiyorum. Ama diyelim ki bu kitabı okudum ve yeniden okumak istiyorum ama otobüste dinleyebilirim, işte iş yaparken dinleyebilirim, çizim yaparken dinleyebilirim. Yani bir şekilde onu yeniden hatırlamak, oradaki ruhu yeniden yakalamak istiyorsam bana birisi okuyabilir. Bunda bir sakınca yok. Ama dediğim gibi ilk elden kendim okumayı ilk kez okuyorsam seviyorum. 9. Hariciye Kavuşu'nu daha önce 6. sınıftayken okumuştum. Ben daha ortaokuldayken okumuştum. Hatta o zamanki edebiyat öğretmenim bana ben bunu üniversitede okumuştum, sen gerçekten edebiyat anlamında benden <laughs> öne geçtin falan gibi küçük bir espri yapmıştı. Yıllar geçti üstünden, hani konuyu falan çok hatırlayamıyorum. Bizim de okuma grubumuzda arkadaşlarımızın önerisiydi. Listeye katmıştık. Ben de dedim ki yeniden okuyamadım, zaten evdeydi. Ben de o zaman sesli kitap olarak dinleyeyim dedim. Sesli kitap olarak dinledim ve neden o kadar çok sevdiğimi hatırladım. Yine bir hasta çocuğumuz var ve bu hasta çocuğun ruhsal bunalımlarını okuyoruz. Ve ben bunu çok seviyorum ya. Hani insanların ruhsal Yani ruhsal bunalımlarını okumaktan ziyade bir olayın insanların ruhunda yarattığı etkiyi güzel aktarabilen bir eseri okumayı çok seviyorum. Zaten psikoloji kitapları okumayı da çok sevdiğimden daha önce bahsetmiştim. Belki bunun sebebi budur bilmiyorum ama 9. Hariciye Koğuşu da beni bu konuda çok besleyen bir kitaptı. Yeniden dinlemiş olduğum için mutluyum. Eğer siz de hala 9. Hariciye Koğuşu'nu okumadıysanız Peyami Safa'dan mutlaka okumalısınız. Zaten ince bir kitap, bir hasta bir çocuğun psikolojisini, hasta ve aşık bir çocuğun psikolojisini eğer irdelemek ve anlamak istiyorsanız kesinlikle 9. Hariciye Koğuşu'na bir şans verin derim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben yine şuraya bakmayı unuttum. Uzun süredir video çekmediğim için ama affınıza sığınıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu dakikalarda bana eşlik ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.